Merhaba arkadaşlar, öncelikle saygılar, sevgiler. Arkadaşlar şu anda PUBG Mobile'nin son güncellemesiyle alakalı size herhangi bir bilgi vereceğim. Mobil oyuncularından çoğunluğu 90 FPS'e çevirebilmek için farklı farklı uygulamalar indirdiğimizi ben de dair arkadaşlar Google Play'den 90 FPS'e çekebilmek için farklı farklı uygulamalar indiriyordum. O şekilde güncellemeyi yapamıyordum. Ve az önce de arkadaşlar dediğim gibi 90 FPS'e çekebilmek için indirdiğim uygulamayı sildim ve anında direkt bana güncellemeyi verdi ve şu an sizinle birlikte güncellemeyi yapıyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben videonun başında aslında videoyu almadan önce ben dediğim gibi 90 FPS'e çekebilmek için farklı bir uygulama indirmiştim. O uygulamayı sildikten sonra otomatikman güncelleme verdi ve ben bunu kayıt dışındayken öğrendim ve şu anda oyuncunun güncellemesini yapıyorum. Çok basit. Yapmanız gereken tek şey 90 FPS'e alabilmemiz için indirdiğimiz uygulamayı silmek arkadaşlar. Onun haricinde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Otomatikman direkt oyunu siliyor zaten. Güncellemesi geliyor. Ve şu anda dediğim gibi sizinle tekrardan oyunun güncellemesini yapıyoruz. Bilmiyorum. Ben de yeni açtım. Ben hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mobilden indirdim. Yani şöyle söyleyeyim, mobilden 6 kere oyunu sildim, yükledim. Toplam 12 GB internetime mal oldu benim. İnternet az olan kardeşlerime buradan da bir ufak bir tüyo verelim. Dediğim gibi oyunu silin, silmeyin. O 90 FPS'e çekebilmek için indirdiğiniz uygulamayı silin ve anında güncellemeniz gelsin arkadaşlar. Çok basit ve net. Şu anda sizinle birlikte güncelleme yapıyorum. Bakalım neler gelmiş neler gelmiş. Hiçbir fikrim yok. Benim arkadaş çevremde çoğu yapmış uygulamayı. Evet, tamam diyorum. Burada arkadaşlar büyük ihtimal kapataç sistemi falan olacak herhangi bir. Evet, dediğim gibi oyunu kapataç yaptık. Arkadaşlar dediğim gibi çok basit. Bu şekilde oluyor. İşte 90 FPS'e çekebilmek için indirdiğimiz uygulamayı silmemiz gerekiyor. Onun haricinde başka hiçbir şey yapmamız gerekmiyor. Kısa yollu bu şekilde. Hadi görüşmek üzere. Sağlıcakla bakın. İyi günler. Burada bilgilerimi veriyor zaten arkadaşlar. Bunu da zaten okursunuz, biliyorsunuz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize sağlıcakla bakın. İyi bakın. Umarım hızlı konuşmamışımdır. Kusura bakmayın hızlı konuştuysam da. Tekrardan bir daha uyarayım. 90 FPS çekebilmek için indirdiğiniz uygulamayı silin. Otomatikman güncelleme geliyor zaten. Görüşmek üzere. Bay bay.